Hak ve Eşitlik Partisi dört Eylül iki bin sekizde Osman Pamukoğlu tarafından otuz altı günde kuruldu. Hazineden hiçbir sermaye grubundan beş kuruş almadan tamamı partililerin bağış ve yardımı ile altı ayda kırk bir il teşkilatını kurarak seçimlere girme hakkını elde etti. iki bin on bir Mart itibariyle elli yedi il beş yüz ilçede teşkilatlandı. Bu yükseliş Konstantin basınının gözlerini kör ettiyse de Batı'nın gözlerini açtı. Türkiye hakkında düzenlenen bir Ekim iki bin dokuz tarihli A B ilerleme raporu ekinde şu satırlara yer verildi. Dini azınlık gruplarının hissettiği güvensizlik ortamı endişe vericidir. Özellikle iki bin sekiz Eylül'ünde kurulan Hak ve Eşitlik Partisi'nin Türkiye'deki Hristiyan misyonerleri hedef alması kaygı vericidir.
Azınlıklara karşı gösterilen bu hoşgörüsüzlük tezahürlerinin ortadan kaldırılması gerekir. Belli ki Batı'nın yüreğine korku düşmüştür ve HEPAR'ın önünü kesin demektedir. Batı'yı korkutan HEPAR neden ve kimler tarafından kuruldu? Ülkemiz yıllardır siyaset cambazlarının elinde uyutulmuş, avutulmuş ve soyulmuştur. Memleket kapanın elinde kalmış, ülke açılım adı altında bölünme noktasına getirilmiştir. Devlet neredeyse yok edilmiş, satılmadık yeri, bozulmadık kuralı kalmamış, millet fakirlik ve onursuzluk çemberine alınmıştır. Tarım bitirilmiş, madenler ve tüm kaynaklarımız yabancılara peşkeş çekilmiş, ekonomi batıdan alınan borçlar ile yürütülür olmuştur. Ülke, A K P döneminde Cumhuriyet tarihinde alınanın tamamı kadar borçlu duruma sokulmuştur. Bu tabloda muhalefet partileri iktidarlara koltuk değnekliği dışında iş yapmamışlar, yüzde beş on beş oylarla oyalanıp durmuşlar, vergilerimizden aldıkları hazine yardımı ile siyaseti meslek edinip kaset operasyonları ve ip atarak milliyetçilik tiyatroları oynar olmuşlardır. Ülkenin bu kötü durumu yurtsever Türk insanlarını sağ sol demeden başı dik devlet, onurlu millet hedefi altında bir araya getirmiş, cesur, başarılı ve yurtsever devlet adamı Osman Pamukoğlu'nun liderliği altında Hak ve Eşitlik Partisi kurulmuştur. Partiye başvuru sayısı üç milyonu geçmiş, teşkilat olarak dördüncü parti konumuna gelinmiş, Konstantin basını yazmasa da bağımsız kurumlarca kırk bin kişi üzerinde yapılan anketlerde HEPAR'ın oy oranları iki bin dokuz Mart'ta üç virgül altı, iki bin on Haziran'da beş virgül iki, iki bin on Eylül'de de sekiz virgül dörde ulaşmıştır. Kurtuluş ilkesi ve felsefesi Osman Pamukoğlu'nun Anıtkabir özel defterine yazdığı şu sözle açıklanmıştır. Büyük önder, gözün arkada kalmasın. Türk erkekleri ve kadınları olarak milletimizi özlediğin yüksekliğe çıkaracağız. Bugün bizim için on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizdir. Osman Pamukoğlu kimdir? Sinop Gerze doğumludur. on bir yaşından elli beş yaşına kadar askeri üniforma giymiş, iki bin iki yılında tüm general iken emekli olmuştur.
Birinci dereceden Altın Üstün Cesaret ve Feragat Madalyası, iki kez Üstün Cesaret ve Feragat Nişanı almış, Türk ordusunda beş adet Üstün Birlik Yetiştirme Nişanı sahibi tek subaydır. Osman Pamukoğlu, Türk ordusunda Atatürk'ten sonra birliklerinin başında askeri ile omuz omuza çarpışan tek generaldir. bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan beş arasında gönüllü olarak atandığı Hakkari Dağ Komando Tugayı Komutanlığı görevinde teröre karşı üstün bir mücadele yürüterek terörist sayısını on iki binden beş bin beş yüze indirmiştir. Emeklilik sonrasında vatan için çalışmaya devam etmiş, yedi adet kitap yazmıştır. Unutulanlar dışında yeni bir şey yok. Kara Tohum, Angut, Ayandon, İnsan ve Devlet, Yolcu, Ey Vatan. Bu kitapları halk tarafından bir milyonun üzerinde satın alınmıştır. Terörle mücadelesini anlattığı Unutulanlar Dışında Yeni Bir Şey Yok adlı eseri, iki bin üç yılında en çok satan kitaplar listesinde on altı hafta birinci sırada kalmıştır. Hak ve Eşitlik Partisi'nin ideolojisi nedir? Biz ne sağda ne de soldayız. Halkçı, milliyetçi ve sosyal adaletçiyiz. HEPAR, sağ-sol ideolojileri ve inanç farklılıklarını bir yana bırakmış, çoğu ilk kez siyasete giren, yüzde altmış beşi on sekiz otuz beş yaş arası, temiz, mangal yürekli, genç ve nitelikli kadrolardan oluşmaktadır. Biz siyaseti vatan aşkı olarak biliriz. Yaptığımız aslında siyaset değil, vatan ve onur mücadelesidir. Bu mücadelede zorunlu olarak siyasi partiler kanununa tabi olmak dışında siyasi bir yapımız yoktur. Türk milletine çağrımızdır. Lider yoksa mücadele de yoktur. Ülkede kötü giden her şeyden bireyler birebir sorumludur. Korkaklık, ürkeklik, günlük çıkarlarla vakit geçirmek, ülkeyi bize emanet edenlere ve çocuklarımıza ihanettir. Türk milleti ve Türk devleti layık olduğu düzeye tekrar çıkartılacak, içine düştüğü yolsuzluk, sömürü ve bölücü bataktan kurtarılacaktır. Başı dik devlet, onurlu millet bu ülkede yeniden hayata geçirilecektir.
Kaçarak özgür olunmaz. Bize katılın. Tam vaktidir Türkiye. Tam vaktidir. Türkiye. Yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.
Hak ve Eşitlik Partisi, halkın kol ateşidir. Her şeyden candan vazgeçer, vatandan vazgeçmeyiz. Hak ve Eşitlik Partisi, halkın kol ateşidir. Her şeyden candan vazgeçer, vatandan vazgeçmeyiz. Susma, haykır sesini, dünyaya göster gücünü. Başı dik devlet, onurlu millet, aydınlık yarınlar için. Susma, haykır sesini, dünyaya göster gücünü. Başı dik devlet, onurlu millet, aydınlık yarınlar için. Sizin için meydanda, sözünü unutmaz asla. Bu yolda yürür durmadan, yılmadan, hiç yorulmadan. HEPAR sizin için meydanda, sözünü unutmaz asla. Bu yolda yürür durmadan, yılmadan, hiç yorulmadan. Susma, haykır sesini, dünyaya göster gücünü. Başı dik devlet, onurlu millet, aydınlık yarınlar için. Susma, haykır sesini, dünyaya göster gücünü. Başı dik devlet, onurlu millet, aydınlık yarınlar için.